Merhabalar, karşınızda ses ve görüntü umudoviciski. Yaklaşık 3 yıldır sosyal medyaya içerik üretmeye çabalıyorum kendi çapımda. 3 yıllık süre zarfında harcadığım emek ve zamanın an itibariyle karşılığını alamadığımı anlamış bulunmaktayım. Biraz geç oldu ama anladım. 3 yıl boyunca destekleyen, takip eden, beğenen, yorum yapan, DM üzerinden ulaşıp fikirlerini belirten, takipçilerime takip etmeyen, sadece iyi niyetlerini belirtmek isteyen insanlara, arkadaşlarıma, çevremdeki bütün herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu bir veda ve teşekkür videosu olarak düşünebilirsiniz. İlerleyen süreçte ne olur bilmiyorum. Belki bir hafta, belki bir ay, belki bir yıl. Ama bir ara içerik üretmeyeceğim. Sayfayı kapatma gibi bir düşüncem yok çünkü 3 yıl az buz bir zaman değil. Buraya bir emek harcadım. Belki amatörce ama yine de bir emek olduğu için sayfayı kapatma veya videoları silme gibi bir durum olmayacak. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Bu bahsettiğim zaman aralığı dolana kadar İnşallah bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın. Allah'a emanetsiniz.